Bugün Dünya Kız Çocukları Günü ve TÜBAKKOM'un 12. dönem sözcüsü Samsun Barosu Kadın Hakları Komisyonu'nun hazırladığı bugüne ilişkin bildiriyi bütün barolar, kadın komisyonları aynı gün Türkiye'nin her yerinde basınla paylaşacaklar. 11 Ekim niçin Dünya Kız Çocukları Günü olarak kabullenildi? Bunu öncelikle açıklamak istiyorum. Pakistan'da yaşayan Malala Yousafzai isimli bir kız çocuğu, kız çocuklarının eğitim hakları olduğuna dair bir takım çalışmalar yapan bir aktivistti. Malala'nın bu çalışmaları nedeniyle Taliban tarafından bir saldırıya uğradı ve başından vuruldu. Bu olay bütün dünyanın dikkatinin kız çocuklarına çekilmesine neden oldu. 2012 yılında gerçekleşen bu olay nedeniyle de o dönemde İstanbul Sözleşmesi için dünya kadınların buluştuğu bir toplantıda Türkiye, Kanada ve Peru tarafından bir önerge oluşturularak 11 Ekim'in Dünya Kız Çocukları Günü olması ve kız çocuklarının sorunlarına dikkat çekilip bu alanda gerekli önlemlerin alınması için tüm üye ülkelerin birlikte hareket etmesi doğrultusunda bir önerge sunuldu. Toplantıya katılan %93 üye hepsi önergeyi onaylayarak 11 Ekim'in Dünya Kız Çocukları Günü olarak kabul edilmesine karar verdi. Kadına yönelik her türlü şiddet, ayrımcılık ve kadının dezavantajlı konumunun ortadan kaldırılmasına yönelik maddeler, 6284 sayılı yasada yer alan koruma tedbirleri, şiddete yönelik aile içi ve kadına yönelik şiddetler. Burada şiddet tanımı çok daha genişletilmiş de psikolojik şiddet, ekonomik şiddet kavramları da yasalara dahil edilmiş. Daha önce tamamen fiziksel şiddet olarak şey yapılıyor. Bu anlamda toplumsal bir eğitim dönüşüm sağlanması, mevcut kadın ve kız çocuğu algısının toplumda yerleşik olan o algının değiştirilmesi doğrultusunda çalışmalar yapılmasına karar verilmiş. Çok güzel, çok geniş kapsamlı bir yasa olmakla beraber uygulamada bir takım sıkıntılarla karşılaşanın ayrımcılık, şiddet ve istismara uğradığına dikkat çekmek ve kız çocuklarının toplumsal konumlarının güçlendirilmesine ve insan haklarının önemine vurgu yapmaktır.
Peki bu
Kız çocukları dünyanın dört bir tarafında ayrımcılığa, şiddete, istismara ve tecavüze uğramakta, meta haline getirilmekte, ücretsiz tarım işçiliğinden ev içi çalıştırılmaya kadar pek çok alanda sömürüye maruz kalmaktadır.
Kağıt üzerinde var olan haklara ve imkanlara erişim pek çok kız çocuğu için oldukça zordur. Ülkemizde her üç kadından biri 18 yaşın altında evlendirilmektedir. İçişleri Bakanlığı verilerine göre son 3 yılda 18 yaş altında evlenenlerin sayısı 134.629'dur. Reşit olmadan evlendirilen kız çocuklarının sayısı erkek çocuklarına oranla 20 kat daha fazladır. 2012-2013 eğitim öğretim yılı itibariyle yürürlüğe giren ve ilk 4+4+4 olarak bilinen sistem, kesintisiz eğitimin sistemini ortadan kaldırarak kız çocuklarının eğitimini olumsuz yönde etkilemiştir. Bu sistemde 13 yaşından sonraki son 4 yıllık eğitime uzaktan devam edilebilmekte ve böylece kız çocukları kurumsal eğitimlerini henüz tamamlamadan eve çekilmekte, erken yaşta evlendirilmektedir. Aynı zamanda yasalarımızdan ve taraf olduğumuz uluslararası sözleşmelerden kaynaklanan yükümlülüğümüzdür. Kız çocuklarının eğitim hakkı için çocuk yaşta evlilikler olmasın diye daha doğmadan başlayan cinsiyet ayrımcılığına karşı kız çocuklarına yönelik hak ihlallerini sona erdirme talebiyle bugün tüm toplumu kız çocuklarını fark etmeye çağırıyoruz.